Sayın Bakanım, saygıdeğer Cumhurbaşkanlığı Siber Güvenlik Başkanımız, kıymetli Bakan Yardımcımız, D E İ K Başkanımız, saygıdeğer büyükelçiler, misyon temsilcileri, dijital ekosistemimizin kıymetli paydaşları, sevgili katılımcılar, Generation Next zirvesinde sizlerle bir arada bulunmaktan mutluluk duyuyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Küresel teknoloji liderlerini, iş dünyasını, akademiyi ve politika yapıcıları yapay zekanın bugününü ve yarınını konuşmak üzere bir araya getiren bu buluşmanın ortak aklı büyüten, yeni iş birliklerine zemin hazırlayan bir platform olmasını temenni ediyorum. Zirvenin ülkemiz ve milletimiz adına yeni ufuklar açmasını ve hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli dostlar, insanlık tarihi büyük zihinsel atılımların tetiklediği köklü dönüşümlerle şekillendi. Toprağın emek emek işlenerek berekete dönüştürülmesi, önce yerleşik hayatın, sonrasındaysa büyük medeniyetlerin doğmasını sağladı. Elektriğin icadı, ulaşımı ve iletişimi dönüştürdü, zamanın ritmini hızlandırdı, mesafeleri kısalttı. Birbirini takip eden sanayi devrimleri üretimi ölçeklendirdi, verimliliği artırdı, ticaretin rotasını, rekabetin dilini ve güç dengelerini yeniden şekillendirdi. Bilgisayar ve internet insanları, firmaları ve küresel pazarları ortak bir dijital ağda buluştururken bilginin üretim ve paylaşım hızını muazzam bir seviyeye taşıdı. Büyüyen veri hacmi, teknolojide yaşanan gelişmeler neticesinde yükselen hesaplama kapasitesi ve gelişen analiz kabiliyetleri ise verinin öngörüye, akla ve stratejik avantaja dönüşme yolculuğunda bizleri yeni bir eşiğe, yapay zeka çağına taşıdı. Düşünen makineler tasavvurunu hakikate dönüştürdü. Yapay zeka açtığı büyük fırsat penceresiyle bugün yeniliğin, üretkenliğin ve küresel rekabetin yönünü tayin ediyor. Devletler için daha akıllı kamu hizmetleri sunma, stratejik öngörüleri güçlendirme ve vatandaşın hayat kalitesini veriye dayalı kararlarla yükseltme imkanı tanıyor. İş dünyası için maliyetleri düşüren, kaliteyi yükselten ve yeni iş modellerinin doğmasına olanak sağlayan büyük bir dönüşüm alanı açıyor.
Yapay zekanın vaat ettiği verimlilik ivmesi, katma değer artışı ve yeni sektörler oluşturma kapasitesi, küresel ölçekte sermaye, yetenek ve Ar-Ge yatırımlarının yapay zeka ekosistemine yönelmesini hızlandırıyor. Bakınız, farklı çalışmalar bu teknolojinin dünya ekonomisine her yıl dört buçuk trilyon dolara varan bir katkı sunabileceğini ifade ediyor. Ancak yapay zekanın üretimden sağlığa, eğitimden ulaşıma kadar hayatın her sahasına nüfuz eden kuşatıcı gücünü yalnızca ekonomi penceresinden okumak kafi olmayacaktır. Nitekim tanıklık ettiğimiz çip savaşları ve kritik yazılımlara getirilen kısıtlamalar bu alandaki teknoloji yarışının teknoloji jeopolitiği zemininde ilerlediğini açıkça gösteriyor. Mevcut jeopolitik saflaşmanın yanında veri hakimiyeti, kritik altyapı üstünlüğü ve devasa küresel platformları kontrol etme kapasitesine sahip bir avuç ülkenin dünyanın geri kalanıyla arayı hızla açması, küresel adaleti sarsan yeni ve derin bir kutuplaşmayı beraberinde getiriyor. Önlem alınmadığı takdirde küresel eşitsizliğin derinleşmesi ve teknoloji üretemeyen toplumların bir dijital vesayet düzenine mahkum olması mukadder olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın küresel adaletin ve eşit söz hakkının altını çizen dünya beşten büyüktür duruşunu dijital evrene taşımamız, yapay zekanın tüm insanlığın ortak refahına hizmet eden adil, şeffaf ve erişilebilir bir değer üretim alanı haline gelmesini sağlamak bakımından hepimiz için tarihi bir sorumluluk. Milli teknoloji hamlesini gerçekleştiren, bilimde, teknolojide iddia sahibi bir ülke olarak teknolojik vesayet arayışlarına ve küresel tekelleşme girişimlerine karşı net bir duruşa sahibiz. Dünyada tam bağımsız bir aktör olarak küresel rekabet gücümüzü zirveye taşıyabilmek için üretim modellerimizi, insan kaynağımızı ve girişimcilik ekosistemimizi bütüncül bir yaklaşımla yeniden şekillendiriyoruz. Bu doğrultuda yapay zeka alanında ulusal kapasitemizi kurumsallaştırmak, yapay zeka ekosisteminin paydaşları arasında işbirliği ve koordinasyonu güçlendirmek üzere TÜBİTAK bünyesinde Yapay Zeka Enstitümüzü kurduk. TÜBİTAK Yapay Zeka Ekosistem çağrılarıyla yapay zeka çözümlerine ihtiyaç duyan şirketlerin, araştırma merkezlerinin ve kamu kurumlarının projelerini destekliyoruz. Rekabet öncesi işbirliği programımızın Türkçe Büyük Dil Temel Modeli Sektörel Uyarlama Projesi çağrısıyla sektörlerimizin yapay zeka dönüşümünü yerli teknoloji çözümleriyle hızlandırmak, Türkçe odaklı akıllı çözümleri yaygınlaştırmak üzere adım attık. Dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest, Milli Teknoloji Uzmanlık Programları, Deneyap Teknoloji Atölyeleri, Sektör Kampüste, kırk iki okulları, Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi gibi uygulamalarla gençlerimizi yapay zeka çağının gerektirdiği yetkinliklerle donatıyoruz. Türkiye yüzyılının Daha, daha müreffeh ve tam bağımsız Türkiye yolculuğundaki en büyük sermayemiz olan insan kaynağımızı bu büyük teknolojik dönüşümün hem mimarı hem de öncüsü olacak şekilde geleceğe hazırlıyoruz. Biliyoruz ki yapay zekanın yakıtı veri ise o veriyi stratejik bir akla ve değere dönüştürecek olan motor hesaplama gücü. Bu anlayışla ülkemizin veri işleme ve yüksek başarımlı hesaplama kapasitesini geliştirecek adımları hayata geçiriyoruz. Özel sektör, kamu ve üniversitelerimizin ihtiyaç duyduğu yüksek performanslı hesaplama kapasitemizi genişletmek üzere seksen binden fazla işlemci çekirdeği, beş yüz dört G P U kartı ve yirmi altı petabyte veri depolama alanına sahip hesaplama kümemiz ARF'i hizmete aldık. Katıldığımız Euro H P C ortak girişimi sayesinde Avrupa genelinde kurulan yüksek başarımlı hesaplama altyapılarını araştırmacılarımızın erişimine açtık. Yapay zeka çözümleri geliştiren teknoloji girişimlerimizin Dijital Avrupa Euro H P C süper bilgisayarlarından yararlanmasını, bununla birlikte dünyanın en güçlü yirmi süper bilgisayarından biri olan Mare Nostrum beşin işlemci kapasitesine erişebilmelerini temin ettik. Bildiğiniz üzere Türkiye'yi yüksek teknoloji üretimde oyun kurucu haline getirecek stratejik bir atılımı ülke tarihinin en büyük teşvik programı H I T otuzu hayata geçirdik. Program kapsamında bir buçuk milyar dolarlık destekle ilana çıktığımız H I T Veri Merkezi çağrısıyla yüksek kapasiteli, güvenli ve enerji verimli veri merkezleri yatırımlarına hız kazandırıyoruz. Yatırımcılara asgari otuz megawatt kapasitede yüksek nitelikli veri merkezlerinin kurulumu için oldukça geniş kapsamlı destekler sunuyoruz. Bulut tabanlı altyapıların ülkemizde kurulmasını hızlandırmaya dönük bir virgül altı milyar dolar bütçeli H I T yapay zeka çağrımızla sanayiden sağlığa, finanstan kamu hizmetlerine tüm alanlarda dijital dönüşümü hızlandırmayı amaçlıyoruz. iki bin otuza dek on milyar dolarlık veri merkezi ve yapay zeka yatırımını harekete geçireceğiz. H I T Kuantum çağrımızla da klasik hesaplama sınırlarını aşan ve geleceğin teknolojisi olarak görülen kuantum teknolojilerinde ulusal altyapımızı oluşturmayı amaçlıyoruz. Tüm bu adımlarla veriyi güvenle işleyen, depolayan ve değere dönüştüren altyapımızı kuvvetlendirerek ülkemizi dünyanın önde gelen dijital üsleri arasına taşıyacağız. Yerli ve özgün çözümleri geliştiren, ticarileştiren ve küresel pazarlarda ölçekleyen yapay zeka ekosistemimizi nitelikli insan kaynağı, güçlü dijital altyapı, etkin kurumsal koordinasyon ve sürdürülebilir finansman mekanizmalarıyla bütüncül şekilde büyüteceğiz. Türkiye'nin bu büyük teknolojik devrimin sunduğu ekonomik değerden ve çok yönlü fırsatlardan en üst düzeyde yararlanmasını sağlayacağız. Şüphesiz yapay zeka alanındaki iddialı fakat aynı zamanda gerçekçi hedeflerimize ulaşmak, güçlü bir kurumsal kapasiteyi kamu bünyesinde tesis etmekle mümkün.
Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla bakanlığımız bünyesindeki Milli Teknoloji Genel Müdürlüğümüzün görev alanı yapay zekayı da kapsayacak şekilde genişletildi. Milli Teknoloji ve Yapay Zeka Genel Müdürlüğü olarak bu genel müdürlüğümüz yeniden yapılandırıldı. Yeni kurumsal zeminle birlikte bakanlığımız yapay zeka teknolojilerinin güvenilir ve etik ilkelere uygun olarak geliştirilmesinde, yapay zeka teknolojilerinin geliştirilmesi ve kullanılması için veri, altyapı ve insan kaynağı kapasitesinin oluşturulmasında, girişimleri ve Ar-Ge faaliyetlerinin önünü açacak destek ve mevzuat çerçevesinin inşasında daha etkin rol üstlenecek. Yapay zeka alanında ulusal ölçekte yönetişim ve koordinasyonu başta Siber Güvenlik Başkanlığımız olmak üzere tüm paydaşlarımızı da dahil edeceği süreçlerle sağlayacak. Önümüzdeki dönemde Türkçe verilerle zenginleştirilen ülkemizin ilk temel yapay zeka büyük dil modelini kullanıma sunacağız. Yapay zeka dönüşüm programlarıyla yapay zeka teknolojilerinin üretim süreçlerinde kullanımını hızlandıracağız. Yapay zeka girişimlerinin ölçeklenmesini sağlayacak büyük ölçekli girişim sermayesi fonu içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah bu çalışmaları da tamamlayacak ve bu fonun Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuzun finansal gücünü doğrudan yapay zeka odaklı girişimlerimizin hizmetine sunmamız, sunmayı temin etmesini sağlayacağız. Diğer taraftan bu yatırımların ve kurumsal yapılanmanın sahada somut sonuçlara dönüşmesini temin etmek üzere milletimizin ve yapay zeka ekosisteminin tüm paydaşlarının katkısıyla şekillendireceğimiz yeni yapay zeka eylem planımızı da çok yakında kamuoyuyla paylaşacağız. Attığımız tüm bu adımlarla Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz. Sözlerime son verirken zirvenin tüm katılımcılara ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Başta say- saygıdeğer Erdem Erkul olmak üzere tüm ekibine, zirveye katkı sunan tüm paydaşlara bir kez daha teşekkürlerimi sunuyor. Sizleri saygıyla selamlıyor. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.